Ortamda Mehmet Şimşek'in Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmesi, para bulması mümkün mü?
<laughs> Zor bir soru aslında. Normalde e, bu soruya şimdi biraz siyaseten bakmamak lazım. E, Normalde mümkün. E, Neden mümkün? Çünkü e, maalesef e, bir söylem vardır, amiyane bir tabir, paranın dini imanı yoktur evet.
Para konuşur.
Diye. Şimdi e, birazcık orada konumlanma ve e, şartlar çok belirleyici oluyor. Mesela Mehmet Bey işte iktidar e, partisi ve çok, çok sayıda uçakla bir körfez gezisi yapıldı iki ay, üç ay kadar önce hatırlıyorsanız. elli milyar dolar para aldık diye bir söylemle imzalar atıldı, törenler yapıldı. Ee, sonra detaylı bakıldığı zaman onun çoğunun işte bazı anlaşmalar olacağı ama hani bir sekiz buçuk milyar dolarının yakın zamanda hemen geçmesi gereken bir sukuk anlaşması, bir kontrat oldu. Ve aslında hemen gelmesi üzerinden ve yani iki buçuk milyar doların da başka türlü, yani bir on milyar doların hemen gelmesi gerekiyordu. Yani şimdi aradan iki, iki buçuk ay geçti, yanlış tam zamanını şey yapmıyorum ama yüz milyon dolar gelmedi. Hiçbir para gelmedi. Bir dolar gelmedi. Şimdi şunun için söylüyorum. Ee, biz siz nereye giderseniz gidin, nasıl bir anlaşma yaparsanız yapın, dönüyor dolaşıyor. Uluslararası sermaye Londra'ya ve Amerika'ya, Batı'ya soruyor. Biz buraya para vereceğiz, verebilir miyiz? Yani orada o, o ülkede yanlış anlaşılmasın yani ben desteklediğim veya doğru bulduğum için söylemiyorum. Sadece uluslararası para akımlarını bildiğim için söylüyorum. Bu ülkeye bir para verelim mi vermeyelim mi dönüp hayır durun şu anda birçok kritik bir aşamadayız. Hayır vermeyin şeklinde bir yanıt alınıyor ki o para gelmiyor.
Yani orada da bir siyasi süreç var.
Tabii uluslararası bir siyasi süreç var.
O anlamda söylüyorsunuz. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla aslında bir para bulunabilir, bulunacaktır da ama onun şartları ve bedeli ne olacaktır? Şimdi bu Orta Doğu'daki savaşın zaten tesadüf olmadığı ve bunun uluslararası sistemdeki ekonomik sorundan kaynaklandığını ben üç yıldır anlatıyorum. Diyorum ki dünya maalesef öyle bir döngüye girdi ki küresel sermaye büyük bir patlamaya doğru gidiyor. Ödenemeyecek bir borcun içine girildi ve şimdi bunun maalesef önce kur savaşları diye başlar. Dünya bir ülke, ya bu tarihsel süreçte hep böyledir. Lider bir ülke, dünyayı yöneten ülke liderliğini kaybetmeye başladığı zaman önce rakibine bir kur savaşlarıyla, daha sonra ikinci aşaması ticaret savaşlarıyla, daha sonra da sıcak savaşlarla saldırır. Şimdi dünyada artık net şekilde bu Çin, yani Çin-Rusya ekseniyle Batı'nın sert şekilde ayrıldığını görüyoruz. Türkiye'nin konumu burada o kadar kilit ve kritik bir rolde ki şu ana kadar o Ukrayna-Rusya savaşında gördüğümüzü burada da göreceğiz. Şimdi bu niye bunları söylüyorum? Para bulmamızda da uluslararası sermayeden yine bu etkili olacak.
Bugün eğer biz o az önce söylediğim söylem böyle uçurumun kenarında yürümeyi becerdik diyorum ya, o bizim tam da becerimiz değil aslında. O bizim jeopolitik konumumuz. Biz ne yaptık? Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın dünyaya açılan penceresi olduk. Bütün limanlarımızdan Rusya'nın ticareti yapıldı. Normalde kıyameti koparacak Batı, Avrupa buna göz yumdu. Neden? Çünkü Türkiye'nin bu konumunu sürdürmesini tercih ediyorlar. Ve mevcut iktidarın aslında devamını da tercih ediyorlardı. Çünkü bir şekilde e, ortak nokta bulabildikleri ve konuşabildikleri. Dolayısıyla bir noktada yine Türkiye'ye bazı sermayelerin gelebileceğini düşünüyorum. Hmm. Ama bedeli bize büyük sıkıntılar doğurabilecek şekilde maalesef ağır da olacak. Muhtemeldir ki bazı siyasi sonuçları da olacak.
Yani oradaki soru hangi şartlarda gelecek?
Aynen. Yani onun için yerel seçimden sonra, yerel seçime kadar ufak tefek sıkıntılarla biz yine ulaşacağız seçime.
Ee,
Ya ufak tefek derken yani bazımız için büyük sıkıntı olabilir. Ama iki bin yirmi dört çok tuhaf bir yıl olacak. Ekonomi için çok zorlu bir yıl olacak. Yani e, özellikle yerel seçimden sonrası için bayağı karamsar senaryolar gündeme gelecek. O açıdan e, yani bu jeopolitik konum e, bizi yine ayakta tutacak. Ama o bedellerin e, ne kadarı kamuoyuna açıklanır, ne kadarını hemen görürüz. Onu e, zaman gösterecek. Ama e, zor zamanlardan geçeceğiz.
peki.